TikTok'um için bir şeyler çekelim dedi. Ezgi'nin TikTok olduğunu o gün öğrendim. Saçma sapan bir şeyler çektik ve kendi TikTok hesaplarımızı yükledik. Tabii birbirimizi karşılıklı takip etmeye de başladık. Ve aynı gece saatlerce mesajlaştık. Yatağa yattığımda bunun bir rüya olmasından korktuğum için kolumun üstünü sert bir şekilde çimdikledim. Canım bu kadar yandığına göre kesinlikle rüya görmüyordum. Mutluluktan sırıtarak uykuya daldım. Sabah yine babam beni okula bıraktı. O sırada Ezgi ile karşılaştım. Eskiden onu görebilmek için sürekli okulun içinde dolanırdım. Her nasılsa artık o benim karşıma çıkıyordu. Okula kadar sohbet edip yürüdük. Daha doğrusu o konuştu, ben dinledim. Çünkü heyecandan aklıma konuşacak bir şey gelmiyordu. Ezgi ile her teneffüste buluşmaya başlamıştık. Ancak onun kalitesinde bir kızın benim gibi birinden hoşlanacağını hayal bile edemiyordum. Bu yüzden de beni arkadaşı olarak gördüğünü düşünüyordum. Ezgi'nin daha sonra söylediğine göre her gün benim ona çıkma teklif etmemi beklemiş. Benden bir şey gelmeyince sonunda o bana söylemek zorunda kalmış. Ben tabii o zamanlar bunu anlamamıştım. Bir cumartesi günü akşam bir şeyler yapalım mı diye mesaj atınca çok şaşırdım. Onların evinin yakınındaki bir kafede buluştuk. Evlerimize dönerken artık sevgili olmuştuk. O gece mutluluktan gözüme uyku girmedi. Ben akşamları dışarı çıkan biri değilim. Bu yaşlarda okuluma odaklanmayı tercih ediyorum. Ezgi ise görünüşe göre benim tam tersimdi. Perşembe günü mesajla bana bir restoran attı. Yarın akşam buraya gidelim mi? Çok güzel bir yermiş diye sordu. Bana hiç uymasa da bunu isteyen hayatımın aşkıydı. Mecburen kabul edecektim. Yalnız bir sorun vardı. Restoran çok havalı görünüyordu. Muhtemelen pahalı bir yerdi. İnternetten menüsünü bulup bakınca gözlerime inanamadım. Tahminimden çok çok daha pahalıydı. Öyle bir yere gidebilmemiz için harçlığımı belki de bir yıl biriktirmem lazımdı. Ezgi hiç belli etmiyordu ama demek ki ailesi çok zengindi ve onlar böyle yerlere gidiyorlardı. Ertesi gün okulda Ezgi, restoranı beğendin mi? Ben orayı Instagram'da hmm. takip ediyorum. Hep ünlüler gidiyor dedi. Utana sıkıla ben o tip yerlerde kendimi rahat hissedemem. Yine sizin oradaki kafeye gitsek olmaz mı? Cevabını verdim. Ezgi hayal kırıklığına uğramıştı. Gerçekten mi? Ama ben çok istiyorum. Ben hayatımda hiç öyle lüks bir restorana gitmedim. Benim de öyle yerlere gitmeye hakkım yok mu? Diyerek bana baktı. Kafam karışmıştı. Ezgi normalde o kadar pahalı bir restorana gidemeyeceğini söylüyordu. Ancak öte yandan benim o pahalı restoranı karşılayabileceğimi düşünüyordu. Aşkım, bunu söylemeye utanıyorum ama öyle bir restoranda yemek yemek belki de babamın bir aylık maaşı kadardır. Bunu karşılamam mümkün değil demek zorunda kaldım. Ezgi kızgın bir şekilde Enes senin ailen çok zengin. Bana neden yalan söylüyorsun diye bağırdı. Şaşkınlıkla bunu da nereden çıkardın deyince Çünkü seni okula her sabah özel şoförün bırakıyor. Çünkü arabanız bir servet değerinde. Çünkü hep en pahalı markalardan giyiniyorsun. Bunlar ailenin zenginliğini kanıtlamak için yeterli değil mi? Dedi. Aşkım, benim babam özel şoförlük yapıyor. O gördüğün patronunun arabası. Kıyafetler de patronun oğlunun. Çok hüzünlü bir hikayesi var. Bir ara anlatırım diyerek güldüm. Ezgi ağlamaya başladı. Ve birden beni